Büyük bir coğrafyaya sahip olmamızdan dolayı bazı ilçelerimizin, köylerimizin sorunları da oluyor. Ee, ana başlık halinde düzenlemem gerekirse Dinar Çay Karayolu'nun hala yapılmaması, iki bin yirmi beş yılında hala bir e, çalışma olmadığı, bir ihale pozisyonu olmadığını görmüş bulunmaktayız. Bunun yine takipçisi olacağız. İvedilikle çözülmesi yönünde hareket edeceğiz. Bir diğer konumuz organize sanayilerimizle ilgili. Bizim kendi bölgemiz olan Dinar bölgesinde e, Dinar organize sanayinin eksikleri mevcut. Bunlarla ilgili bir çalışma halen yapılmış değil. Dinar, Daskır, Başmakçı, Evciler, Sandıklı olmak üzere bu bölge biraz yok sayılıyor gibi görüyoruz. Buraların yatırıma dönüşmesi, tarımda, hayvancılıkta ve sanayileşme yatırım destekleri sağlanmak zorunda. Defalarca kez İl Genel Meclisi'nde bütün e, oluşabilen önergelerde uyum içinde destek vererek çalışmaya devam ediyoruz. Bu bölgelerin de ihtiyaçlarını çözme konusunda da yine konunun takipçisi olacağız. Aynı zamanda yine bizim Eber Gölümüz çok önemli bölgesel olarak da. Bu sene yaşadığımız don etkisi de bu Eber Gölü'nün kurumasıyla alakalı jeolojik e, unsurlardan dolayı orada bir nem oluşmaması, oradaki ağaçlarımızın yok olmasına, ölmesine, ürün alamamasına neden oldu. Sayın Vali ve Sayın Milletvekilleri bununla ilgili bir çalışma yaptığını, başlattığını söylediler ama bu konularda biraz eksik görüyoruz. Bu yüzden e, Sayın e, İlçe Başkanımız İsmail Hanım, bir önceki İl Genel Meclisi üyemiz İsmail Nergis Hanım aramıza davet ettik. Eber Gölü ile ilgili bizim eksik gördüklerimizi, yapılması gerekenleri kendisi izah edecek. Buyurun Sayın Başkanım.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Çok değerli İl Genel Meclis Üyesi arkadaşlarım, Sayın çok değerli Afyon'umuzun güzide basını, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Eber Gölümüz hakkında bir konuşma yapmak için buradayım. Eber Gölümüzle ilgili sıkıntılarımız devam ediyor. Grup Başkan Vekilimiz Sayın Nihat Bey'e konuyu anlattım. Kendisiyle konuştuk. Kendisinin de gelip bu konuyu daha etraflıca İl Genel Meclis Üyesi olarak, eski bir İl Genel Meclis Üyesi olarak konuya hakim olduğumu bildiğinden dolayı burada gelip sizlerle bir basın açıklaması yapmamda talebinde bulundu. Ben de seve seve kabul ettim. Zaten önümüzdeki haftalarda tekrar bir basın açıklaması daha yapacağız. Akşehir İlçe Başkanlığı, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanlığı ile beraber, çünkü bu göllerimizin e, Yeraltı bağlantıları birbiriyle bağlı olduğu için Akşehir Gölümüz de kurumakta, Eber Gölümüz de kurumakta. Her ikisi de şu anda çok zor durumda. Ben kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Daha önceden mecliste de böyle bir konuşmayı defalarca yapmıştım ben. Üstelik sizler de bu konuya şahitsiniz. Arşivinizde de olduğundan eminim. O günlerden bugünlere geldik. Şu anda Eber Gölü'nün durumu çok vahim. Bolvadin, Çay, Sultandağı ilçelerimizin sınırlarında bulunan Eber Gölü doğal sit alanı. Kesin korunacak hassas alan olarak, altını çizerek söylüyorum tekrar, kesin korunacak hassas alan olarak yirmi üç sıfır dokuz iki bin yirmi tarihinde tescil edilmiştir. Ama şu anda tamamen kuruma tehlikesiyle baş başa kaldı. Bir taraftan kurak geçen kış ayları, sonbahar ve bahar ayları, bir taraftan yangınlar, bir taraftan kaçak avlanma, binlerce kaçak kuyu. Bu çok önemli arkadaşlar, binlerce kaçak kuyu var. Ve kimyasal atıklarla gölümüzün sonu getirildi. Gölü kurtarmak için Akarçay'da temizlemeye ve temizlik çalışmalarına başlandı. Çünkü Akarçay Eber Gölü'nü besliyor. Akarçay'da yapılacak temizlik sahasının tamamı elli beş kilometre bir alan ve altı aydır bir çalışma devam ediyor burada. Zamanla yarış içindeyiz. Bir an evvel temizlenip Eber Gölü'nün suya kavuşmasını bekliyoruz. Yaz aylarında başlamasından dolayı göldeki buharlaşma hızlandı. Buharlaşma da kurumayı tetikliyor. Daha da hızlandı kuruma. D S İ'den aldığımız bilgiler ışığında kurumumuzdan verilen bilgilere göre sekiz veya dokuz kilometre bir alanda çalışma yapıldığını, yedi makine ve on tane personelin sürekli çalıştığını söylediler. Ama peki bu kadar çalışmayla, bu kadar personelle biz bu gölü kurtarabilir miyiz? Bu sayı çok yetersiz. Yıllar sürer. Kaçak, vahşi sulama ve meraların sulanmasına engel olunması gerekiyor. Vahşi sulamaya kesinlikle son verilmeli. Caydırıcı cezalar olması gerekiyor. Mevzuat yetersiz kalıyor, düzenlenmesi, düzenlenme yapılması gerekiyor. Mutlaka ve mutlaka kanun çıkarılmalı. Gece gündüz bu yapılan kaçak kuyuların tespiti hakkında tutanaklar tutulmalı ve bunların sulama yapmasına izin verilmemeli. Çok su isteyen bilgilerin ekim ve dikimine kota getirilmeli. Çünkü bizim nehirlerimiz yok.
Bu kaçak kuyulardan çekilen suların tamamı gölün taban suyunu çekti bitirdi. Gölü kurutan etkenlerden biri de bu. Ayrıca derelerden, barajlardan, özellikle Çay Barajı'ndan, Doğancık Barajı'ndan da, Deresenek Deresi'nden de, Eber Deresi'nden de gölümüze şu anda su akmıyor. Neden? Çünkü tarımsal sulamaya verildi. Peki bu göl neyle beslenecek? Nasıl hayatta kalacak? Akarçay'ın temizlenmesi, Eber Gölü'nün temizlenmesi elzemdir. Çalışmalara daha çok hız verilmeli, çalışanların ve çalışan makine sayısının arttırılması gerekiyor. Oksijen sayısı her geçen gün düşmeye devam ediyor. Göl can çekişiyor. Sazlık alanlar kurudu. Canlı habitat büyük bir zarar gördü ve görmeye de devam ediyor. Sayın Valim, Afyonkarahisar'ımızın valisi, Devlet Su İşleri, Çevre Şehir İklim Değişikliği İl Müdürlüğümüz, acil eylem planı açıklamanızı talep ediyorum. Ediyoruz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ve bize mutlaka göldeki çalışmaların şu tarihte bitirilmesiyle ilgili kesin tarih verilmesini talep ediyorum. Sayın Valim, yapılan çalışmaları ve durumu yerinde incelemeye, gözlemlemeye, süreyi, süreci ve gördüklerinizi, raporlarınızı kamuoyuna açıkça aktarmaya davet ediyorum. Doğa çığlık atıyor. Lütfen bu sese kulak verin. Toprağımıza, doğamıza bakalım ki toprağımız, doğamız, doğamız da bize baksın, bizi beslesin. Sultan Dağı'nda ve çevre köylerde, ülkemizin de birçok illerinde çok büyük bir don olayı yaşadık. Son otuz yılın en büyük don olayıydı bu. Fakat gölün kurutulması, kuruması bize çok büyük zarar verdi. Çünkü o gölden aldığımız nemle bizim meyvelerimiz kaliteli oluyordu. Ama şu anda gelin inanın bakın Sultan Dağı'nda ve köylerinde hiçbir meyve kalmadı. Bu yıl köylü perişan. Don yüzünden herkes perişan hale düştüler.